Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden A Y T denemelerinin sorularını çözmeye devam ediyoruz abicim. Çok güzel bir soruda kaldık. Dişi üreme sistemi ile ilgili aşağıdaki verilenlerden hangileri doğru değildir demiş. Hangisi doğru değildir? Şimdi hemen arkadaşlar şuna bir bakalım, tamam mı? Dişi üreme sistemini bir kere şurada anlatalım hızlı bir şekilde. Bak, dişi üreme sisteminde şunlar yumurtalıklardı, tamam mı? Dişide iki tane yumurtalık var. Yumurtalıkların içerisinde olgunlaşmamış olan yumurtalar var, tamam mı? Şuralarda olgunlaşmamış yumurtalar var. Bunlar hatırlayın anne karnında embriyonik dönemde oluşmaya başlıyordu. Ondan sonra e, yani mayoz birde kalıyordu. Ta ki ergenlik dönemine kadar. Ergenlik döneminde tekrardan bu mayoz birde kalmış olan yumurtalar olgunlaşmasını tamamlayıp olgun yumurtalar haline dönüşüyordu. Şimdi bakın şurası dişi üremede şu gördüğünüz bölgeye fallop tüpü diyoruz. Bakın yumurtalıklardan çıkan bölgeye fallopi türü. Fallopi tüpü. Bu fallopi tüpünün görevi şu. Döllenme fallopi tüpünde olur, sakın unutmuyoruz. Tamam mı? Döllenme olayı fallop tüpünde olur. Bakın şurası endometrium, yani rahim duvarı. Mutlaka gelir sorularda. Şurası rahim. Şu duvarın adına endometrium deniyor. Endometrium yani rahim duvarı. Bakın bu rahim duvarı eğer yumurta içeriye gelecek olursa bu içeriye düşmüş olan yumurtayı hani beslenmesini sağlamak için, efendime söyleyeyim ergin bir canlı meydana getirebilmesi için iyice kalınlaşacak. Kılcal kan damarı yönünce zenginleşecek, tamam mı? Ve kalınlaşmaya başlayacak. Döllenme olma ihtimaline karşı. Şimdi önce beyinden gelen, hipofizden gelen F S H denilen hormon gelir burayı uyarır. Bak folikülü uyardı. Zaten bunun adı folikül stimüle edici hormon. Yani folikülleri uyarıcı hormon. F S H gelir yumurtalıkları uyarır ve yumurtalıklardan östrojen adı verilen hormon salgılanır. Bu östrojen hormonu burada hani mayoz birde kalmış demiştik ya, orada kalmış yumurtayı olgunlaştırmaya başlıyor, tamam mı? Olgunlaştıracak, olgun bir yumurta haline getirecek. Bakın burası da çok önemli. Metafaz ikide bırakacak burayı. Metafaz iki, yani mayozun ikinci evresinde metafaz ikide burada bekletiyor, bırakıyor. Bunun bakın unutmayın, buradaki yumurtanın tam olgun hale geçmesi fallop tüpünün içinde oluyor. Spermle karşılaşırsa metafaz ikiden direkt olarak hemen e, metafaz iki işte anafaz ikisini geçiriyor. Direkt olarak olgun, yani döllenebilecek bir hale fallop tüpünün içinde geçiyor. Sakın unutmayın. Spermle karşılaşması durumunda. Şimdi atıyoruz. Bakın tam on dördüncü günde, bak burayı anlatmıyorum. Buradayım. Buradaki yumurta olgunlaştı. Geldi metafaz ikiye. Bakın on dördüncü günde L H adı verilen bir hormon salgılanır ki bu L H hormonu bu yumurtanın şu zarı parçalayarak fallop tüpünün içinde böyle kirpikli huni vardır. Onun tarafından tutulmasını sağlıyor. Bakın bu olaya ovülasyon denir. Banko test sorusu. Ovülasyonu sağlayacak olan hormon L H'tır ve on dördüncü günde salgılanır. Bak on dördüncü günde salgılanır. on dördüncü günde L H salgılanıyor. Buradaki olgunlaşmış yumurta şuradaki zarı parçalayıp dışarı çıkıyor. Bu olaya ovülasyon deniyoruz. Ve burada spermi beklemeye başlıyor. Bakın. Yaklaşık beş gün kadar, altı gün kadar bunun içerisinde bekler. Eğer içeriye girecek spermle karşılaşırsa döllenme fallop tüpünün içerisinde gerçekleşiyor. Her bazı ay bir tane yumurta folikülden, bazı aylarda iki tanesinden birden yumurta gelebilir abicim. Mesela gelebildiği anda alın size çift yumurta ikizi. Bakın görüyorsunuz burada bir yumurta var, burada bir yumurta var. Bir sperm burayı dölledi, farklı bir sperm geldi burayı dölledi mesela, anlaştık mı? Alın size çift yumurta ikizi böyle meydana geliyor. Birbirlerine ancak iki kardeşin benzeyeceği kadar benzeyen birbirlerinin kopyaları değildir. Tek yumurta ikizi nasıl? Şu meydana gelen şu döllenmiş olan yumurta mitoz bölünme geçirip sayısını ikiye arttırıyor. Yani mitoz bölünme geçiriyorsa zaten mitoz neydi? Birbirinin aynısı iki tane yumurtanın veya iki tane hücrenin oluşması. Her şekilde aynı. Al sana bu da tek yumurta ikizi oluyor. Tamam mı abicim? Şimdi bakın. Bir kere daha söylüyorum. Östrojen salgılandı. on dördüncü günde L H salgılandı. Buraya geldi. Eğer döllenme yoksa, yani spermle karşılaşmazsa bu bekledikten sonra aşağıya geliyor. Daha sonra şu endometrium duvarı bu kalınlaşan bölgeyle birlikte hop toparlanıp dışarıya doğru atılıyor. Yani menstruasyon dönemi dediğimiz, tamam mı, dönem bunu kaplıyor. İşte menstrual döngü budur arkadaşlar. Eğer döllenme olmazsa alıp dışarıya doğru atılması yaklaşık olarak yirmi sekiz gün kadar süren bir döngüden bahsediyoruz. Eğer olursa, eğer olursa spermle karşılaşıp döllenme olursa tam blastula evresinde endometriyumun içerisine gömülür ve burada ka- kalır abicim. Yaklaşık dokuz ay kadar burada kalacak. Ondan sonra dışarıya ergin bir çocuk olarak dışarıya çıkacak arkadaşlar. Eğer işte hocam tam olarak anlayamadıysanız belirli şeyleri anlattım. Sorunun çözülebileceği şeyleri. E, konumuzda yani kanalımızda anlatıldı arkadaşlar bu, tamam mı? Mitoz mayoz bölünmenin sonuna eklemiştim. Dişi üreme sistemi diye. Orada hemen hem de bilgisayardan görüntülü şekilde giflerle falan anlattım. Mutlaka izlemenizi öneririm abicim diyorum. Sonra geldik arkadaşlar sorumuza bakalım şöyle. Bakalım. Bir. Dişi üreme sistemi ile ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi doğru değildir demiş. Hangisi doğru değildir demiş. Bakalım. Döl yatağı dediğimiz döllenme ve eşeysel hormon üretimi gerçekleşir. Döl yatağı dediğimiz şurası arkadaşlar. Bakın döl yatağı dediğimiz burası. Yani döllenmenin gerçekleşeceği yer. Ee, hemen direkt ilk soruya da koymayın. Orada eşeysel hormon falan üretilmiyor. Eşeysel hormonun üretildiği yerler neresi abicim? Foliküller. Ya direkt A'ya koymuş ama diğerlerine bakacağım, tamam mı?
Hipotalamus ve hipofiz hormonları ile çalışması düzenlenir. Eyvallah, F S H ve L H hormonları gönderiliyordu. Menstruasyon döngüsü verilen periyodik olaylar gözlenir. dört tane periyotta meydana gelir bu. Yumurtalıkta yumurta üretimi ve eşeysel hormon üretimi yapılır. Eyvallah, foliküllerde yapılıyor abicim. Yumurtanın döl yatağında taşınması görevini fallop tüpü borusu gerçekleştirir. Eyvallah abi, oraya da fallop tüpü deniyordu. Ama döl yatağı, yani o fallop tüpü dediğimiz bölgenin içinde hormon salgılanması falan yoktur abicim. Bunu bileceğiz. Doğru cevabımız Adana olarak karşımıza çıkmıştır. Bakalım şimdi bir sonraki sorumuza. İnsan vücudunun hastalık etkenlerine karşı kendini savunmasında etkili olan aşağıdaki durumlardan hangisi genel özgül olmayan savunma kapsamında değildir? Yani özgül olmayan ne? Özgün olandan bahsediyor. Şimdi arkadaşlar onu güzelce bir söyleyelim, tamam mı? Bakın burayı çok iyi dinle ve kafaya at. Şimdi birincisi arkadaşlar, iki türlü bağışıklık olduğunu biliyoruz değil mi? Özgül olmayan ve özgül olan, yani üç tane savunma hattı var. Bak, bağışıklığın birinci savunma hattı, birinci savunma hattı, ikinci savunma hattı ve üçüncü savunma hattı. Şimdi burayı çok iyi bileceğiz. Bakın, bizim savunma hatlarımızın bir ve ikincisi özgül değildir. Özgül olmayandır. Üçüncüsü özgül olandır. Tamam mı? Bir kere bunu kafaya sokuyoruz. Bir ve iki özgül olmayan. Ne demek bu özgül olmayan? Ya arkadaş, kim gelirse aynı tepkiyi veriyor. Hangi virüs, hangi mikrop vücuda girerse aynı tepkiyle saldırıyorum. Aynı şekilde saldırıyorum. Yok etmeye çalışıyorum. Bu bağışıklığın ilk iki hattı. Ama bu iki hattı geçerse ve üçüncü savunma hattına gelirse, üçüncül savunma hattı lenfositlerle yapılan savunma hattıdır. Bakın, iki türlü lenfositimiz var. B lenfosit ve T lenfosit. Bir kere bunları söyleyelim. B ve T lenfosit olgunlaştıkları yere göre isimlendirilirler. Mesela timus bezinde olgunlaşıyorsa atıyorum T lenfosit gibi. Anlaştık mı? İsimleşti, yani olgunlaştıkları bölgelere göre isim veriyorlar. Ama şunu unutmuyoruz. Üçüncül savunma hattımız, yani en güçlü, en güçlü bu ikisini geçtikten sonra artık olmazsa olmazımız lenfositlerle saldırı. B lenfositler sıvı üreterek salgılar. Yani antikor üreterek salgılar ya saldırır. İşte bu yüzden buna humoral bağışıklık, yani sıvısal bağışıklık denir. T lenfositler direkt gider virüsle veya mikropla karşılaşmış olan hücreye saldırır. Yani buraya o yüzden hücresel savunma denir. Tamam mı? Hücresel lenfositler, hücresel bağışıklık denir bunlara, T lenfositlere. Şimdi arkadaşlar bunlar son derece önemli. Şunu da söyleyeyim. Bakın mesela siz bir virüsle karşılaştınız. Tamam, bir virüsle karşılaştınız. Süper. İşte birinci savunma hattı, ikinci savunma hattını geçti. Üçüncü savunma hattı geldi. Bizdeki buna saldırdı. Virüsü hallettik veya mikrobu hallettik. Hallettikten sonra B lenfositler, B lenfositler bellek hücrelerine dönüşür. Bak şimdi bellek hücrelerine dönüşür. Ne demek bu? Kanda antikor olarak gezer. Bellek hücresi olarak gezer.
Eğer bir daha o virüs veya mikrop vücuduna girecek olursa direkt olarak bunlar gider onları yakalar, saldırır ve ölür. Sayısını hemen iki üç katına, hatta daha fazla katına arttırarak direkt olarak yok eder. Son derece önemlidir. Burada yeri gelmişken söylüyorum. Bellek hücresine dönüşecek olanlar da hangileriymiş abicim? B lenfositler. Direkt saldıran T lenfositler, tamam mı? Şimdi özgül olmayan bağışıklığa bakalım. Yani bütün virüslere, bütün mikroplara karşı yapılan görevler. Bak, savunmanın birinci hattı nedir biliyor musun? İçeriye sokma. Bitti bu kadar. İçeriye sokma. Kanın içerisine bir şekilde sokma ya bunu. Nasıl sokma? Gözyaşıyla sokma. Gözyaşının içerisinde lizozim denilen bir enzim vardır. Girecek olan yapıyı öldürür. Mikropları öldürmeye çalışır. İki, mesela deri. Bakın en önemli savunma hatlarımızdan birisi deridir. Bakın içeriye sokmuyor. Anladık mı? Yani virüsün buradan içeriye girmesi zor. İçeriye sokma. İkincisi bu. Mesela deri. Üçüncüsü ağızda bak bak şeyler, bademciklerle içeriye sokmuyorsun. Orada tutuyorsun. Veya abicim mide asidi içeriye sokmuyorsun. İçeriye gireni mide asidi eritebiliyor. Anlaştık mı? Yani bakarsan veya ağzın içinde de gene lizozim enzimi vardır. Yani bunlarla içeriye sokmuyorsun ama bunları bütün mikroplara karşı yapıyorsun. Yani özgül değil. Herkese aynı şekilde şeyi yapıyorsun, tamam mı? Savunmayı ikinci yapıyorsun. Şimdi birinci savunma hattımız bu. Virüsü içeri sokma. Ha, virüs girdi. Birinci savunma hattını açtı. Bakın ikinci savunma hattı bu sefer saldırıya geçecek. Tamam mı? Birincisi fagositozdur. Yani içeriye girenleri ak yuvarlar yakalayacak, makrofajlar yakalayacak, fagosite etmeye çalışacak. Tamam mı? Yani parçalayacak. İkincisi N K hücreleri, natural killer hücreleri, yani doğal katil hücreleri. Doğal katil hücreleri hem virüslere saldırır hem de kanserleşmiş olan hücrelere saldırır. Önemlidir abicim. Üçüncüsü interferon, yani mikrobiyal proteinler. Bunlar da virüslere karşı e, yapılmış olan tedavidir. İnterferonlardır. Bakın sorularda çok gelir interferon sorusu. Mesela bir virüse karşı bir interferon salgılanırsa o interferon başka virüslere karşı da koruyucu olabilir. Banko test sorusudur. Bir. Virüslere karşı tedavide interferon, yani senin kendi vücudunun yapmış olduğu bir madde kullanılıyor. Arkadaşlar virüslerle tedavide antibiyotikler kullanılmaz. Gelecek çakal sorularının en önemlisi budur. Virüslerle tedavide antibiyotikler kullanılmaz. Gördüğünüz gibi natural killer'lar, fagositoz yapanlar, interferon yapanlar, yangısal tepki. Tepki, tamam mı? Yani iltihaplanma. Beş, ateş. Yüksek ateş e, bizim ak yuvarlarımızın, fagositoz yapan hücrelerimizin daha hızlı hareket etmesini sağlıyor. O yüzden belirli dereceye kadar çıkacak olan, yani otuz dokuza kadar ateş normal kabul edilebilir abicim, tamam mı? otuz dokuzdan yükseği e, bizde bayağı işte zararları olabilir. Enzimlerin yok olmasında zararları olabilir. Parçalanmasında, çalışmamasında olabilir. Ama belirli dereceye kadar olacak olan ateş bizim ak yuvarlarımızın, fagositoz yapan hücrelerimizin Daha hızlı hareket etmesini sağlayacaktır. Yani otuz sekiz, otuz sekiz buçuk bunlar normal kabul edilip direkt olarak dediğimiz gibi abicim hani saldırma savunmamıza yardımcı olmamız lazım. Tabi doktor kontrolünde, tamam mı? Bunu da söyledikten sonra hemen şimdi gelelim şu sorumuzu çözelim. İnsan vücudunun hastalık etkenlerine karşı kendini savunmasında etkili olan aşağıdaki durumlardan hangisi genel özgül olmayan savunma kapsamında değildir? Özgül savunmadır diyor bize. Bakalım. Solunum yoluyla alınan mikropların burun içi kıllarına ve mukusa yapışarak atılması. Bak görüyor musun? İçeriye sokma. Al sana özgül olmayan. Bana özgül olan hangisi özgüldür diye soruyor. Gözyaşı özgül değildir. Bak gördün mü? Lizozim. Doğal katil ikinci savunma hattı özgül değildir. Ak yuvarların karşı mikrobu fagosite etme ikinci savunma hattı özgül değildir. Ama bak burada ne geldi? Lenfosit. Özgül olan dersek ne dedik abicim? Lenfositlerle yapılan B ve e, T lenfositlerle yapılan savunmaya ne diyorduk? Özgül olan bağışıklık diyorduk. Yani doğru cevabımız Edirne olarak karşımıza çıkmıştır arkadaşlar. Arkadaşlar geldik bir videomuzun daha sonuna. Bu soruyu bir sonraki videoda e, anlatmaya başlayacağım abicim. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden konumuzu anlatmaya devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.